Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Milli Piyango çekilişinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Milli Piyango çekilişine özel ekranlarınızda gördüğünüz gibi toplar şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Ali Yüksel, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ediyorum. Milli Piyango çekilişimizin ikinci bölümüne başlamadan önce sizlere bazı hatırlatmalarda da bulunmak istiyorum. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipiyangoonline.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını sizlerle paylaşmaya. Milli Piyango çekilişinde büyük ikramiye miktarımız tam 20 milyon Türk lirası. Bakalım bu akşam kimin ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım, 18.49'u gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve Milli Piyango çekilişimizin ikinci bölümüne başlıyoruz. Büyük ikramiye ve amorti çekilişini gerçekleştireceğiz birazdan. İlk amorti 0 ila 4 arasındaki 5. küreden gerçekleşecek. İkinci amorti ise 5 ila 9 arası 6. küreden gerçekleşecek. Bilenler 200 TL'nin sahibi olacak. Sonrasında da büyük ikramiye heyecanımıza geçeceğiz. Tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştireceğiz. Bilenler 20 milyon TL'nin sahibi olacak. Ve evet, amorti çekilişimizle açılışa başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor.
3. Evet, ilk amorti çekilişimizi tamamladık ve sırada ikinci amorti çekilişimiz var. 5 ila 9 arası 6. küreden çekilişi gerçekleştirilecek. Bilenler 200 TL'nin sahibi olacak. İkinci amorti numaramız 9. Evet, amorti numaralarımız 3 ve 9 oluyor. Bir kez daha hatırlatmış olalım ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye heyecanını sizlerle paylaşmaya. Tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştireceğiz. Bilenler 20 milyon TL'nin sahibi olacak. Herkese bol şans diliyorum. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. 0, 2, 5, 5, 5 ve 8. Evet, şanslı numaraları bir kez daha tekrar edelim. 0, 2, 5, 5, 5 ve 8. Evet, büyük ikramiye tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştirmiştik. Tekrar hatırlatmış olalım. Bilenler 20 milyon TL'nin de sahibi oldu diyelim. Kazananları tebrik edelim şimdiden. Ve çekilişimizin de sonuna geliyoruz. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bir sonraki Milli Piyango çekilişimizin 9 Şubat 17.30'da olduğunu sizlere hatırlatalım. Bu akşam saat 20'de 10 numara ve 21.30'da Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol kısmına tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.